Programlama evrenine hoş geldiniz. Bugün video düzenleme dünyasında çok sık kullanılan ve birçok kişinin merak ettiği bir konuyu ele alıyoruz. FFmpeg nedir? Bu videoda FFmpeg'in ne olduğunu, ne işe yaradığını ve neden video ve ses düzenleme dünyasında bu kadar önemli bir aracı olduğunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. O halde hadi başlayalım. FFmpeg nedir? FFmpeg açık kaynaklı bir multimedya işleme kütüphanesidir. Yani video ve ses dosyalarını dönüştürme, kesme, birleştirme, sıkıştırma gibi birçok işlemi yapabileceğiniz çok güçlü bir araçtır. Özellikle profesyonel video editörlerinden yazılımcılara kadar birçok kişi tarafından kullanılır. FFmpeg'in en güzel yanı hem ücretsiz hem de komut satırı üzerinden çalışabilmesidir. Yani sadece birkaç kod yazarak karmaşık işler yapabilirsiniz. FFmpeg ne işe yarar? Format dönüştürebilirsiniz. MP4'ü AVI'ye, MOV'u MKV'ye çevirebilirsiniz. Video ve kesme birleştirme işlemlerinde kullanabilirsiniz. Büyük videoları parçalayabilir veya birleştirebilirsiniz. Kalite optimize etmede kullanabilirsiniz. Videolarınızın boyutunu küçültüp kalitesini koruyabilirsiniz. Ses işlemede de kullanabilirsiniz. Ses dosyalarını dönüştürme, birleştirme veya gürültü azaltma işlemlerini yapabilirsiniz. FFmpeg neredeyse tüm bilinen video formatlarını destekler. Ses dosyaları için de çok geniş bir format yelpazesi vardır. FFmpeg sadece video ve ses için değil, görüntü dosyaları ile de çalışabilir. Ayrıca FFmpeg canlı yayın ve internet üzerinden yayın akışı için de kullanılır. Neden FFmpeg kullanmalıyız? Ücretsiz ve açık kaynaklıdır. Tamamen ücretsiz, herhangi bir lisans ücreti yoktur. Hızlı ve etkilidir. Komut satırı sayesinde işlemler çok hızlı yapılabilir. Platformdan bağımsızdır. Windows, macOS ve Linux gibi her platformda çalışabilir. Şimdi FFmpeg'i kuralım. ffmpeg.org sitesine giriyoruz. Size bu linki açıklama kısmında da bırakacağım. Download'a gelip aşağıda işletim sistemine göre indirme seçenekleri yer alıyor. Linux, Windows ve macOS. Benim işletim sistemim Windows olduğu için bu eğitimde Windows işletim sistemine FFmpeg kurulumu nasıl yapılır bunu göstereceğim. Windows altından Windows Builds from GNDev'i seçiyoruz. Aşağı iniyoruz. Release Builds altından Latest Release yani son sürümlerden FFmpeg Release Essentials 7Z. Bu değişebilir ama bunu indireceğiz. Sayfa değişse de Essentials 7Z son sürüm indireceğiz. İnmesini bekliyoruz. Evet, FFmpeg'imiz bilgisayarımıza indi. Önce buradan yeni bir dosya gezgini açıp bu bilgisayar altından Windows C'ye girelim ve buraya yeni bir klasör oluşturalım. Adı FFmpeg olsun ve içine girelim. Buradan indirdiğimiz dosyayı açalım.
Zip'ten çıkartmamız gerekiyor. Bunların içindekilerini alıp bu bilgisayarın altındaki Windows C altındaki FFmpeg'in içine attım. Şimdi bu bilgisayar altında Windows C altında FFmpeg, buradaki tüm dosyalar olacak. Bin'e girdiğimizde burada exe dosyalarımız var. Yani FFmpeg'i çalıştıran dosyalar. İşte bu yolu kopyalayacağız. Buradan gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Ortam değişkenlerine giriyoruz. User altındaki path'e giriyoruz. Ve buradan yeni bir dizin ekliyoruz. Buraya kopyaladığımız yolu yapıştırıyoruz. Tamam, tamam ve tamam diyoruz. Şimdi CMD'den ffmpeg yazamadık dediğimizde bu çıkıyorsa eğer FFmpeg'i hatasız bir şekilde kurmuşsunuz demek. Şimdi bir basit örnek yapalım. Masaüstü altında video deneme klasörü oluşturdum ve bu klasörün içine video adında mp4 dosyası attım. Şimdi buradan cd ile desktop dizinine geçtim. Cd ile video deneme dizinine geçtim ve FFmpeg anahtarını kullanarak -i yani input video adındaki mp4 dosyamın video adında AVI dosyasına dönüşmesini istiyorum dedim. Bakalım oldu mu? Özelliklerden bu AVI dosyamız. Buradan da özelliklere bakalım. Bu da mp4 dosyamız. Evet, FFmpeg bu şekilde. Basit bir örnekte size göstermiş oldum. Videonun sonuna geldik. Eğer FFmpeg ile ilgili daha fazla içerik görmek istiyorsanız veya aklınıza takılan herhangi bir konu varsa mutlaka yorumlar kısmında benimle paylaşın. Videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni desteklemek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Unutmadan saygı çerçevesinde yapılan eleştirilere açığımdır ve gelişmek için sizlerin geri bildirimlerine her zaman değer veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.